Evet, çıkması sınavda muhtemel bir soru. Tugay Komutanlığı Harekat Kontrolü'nde verilen bir adet genel maksat helikopteri bulunuyor. Bu helikopter çeşitli zamanlarda ortaya çıkan timlerin operasyon bölgesine intikali, yaralılar ve şehitlerin nakli, yiyecek, erzak gibi isteklerin karşılanması maksadıyla görevlendiriliyor. İsteklerin varışlar arası zamanının ve hizmet sürelerinin rastsal olarak dağıldığı. Bir varışlar arası zaman var, bir de hizmet süreleri var. Yani önceki sorular gibi aslında, simülasyon soruları gibi. Tek hizmet merkezi genel kuyruk disiplinine sahip, sınırsız sayıda isteğin bekleyebildiği ve kuyruk kaynağının sınırsız olduğu bir sistem olarak modellendiğinde. İsteklerin, yani burada istekler var, helikopter hareket. Yani servis burada helikopter. Sadece hareketli bir servis aslında. Dolayısıyla helikopter dediğimiz servis, isteklerse kobra, kirpi gibi gelip giden araçlar ya da bakımını yaptıran araçlar diyebiliriz. Bu amaçla gelen isteklerin geliş zamanları helikopterin hizmet verdiği, bakın helikopter hizmet veriyor. Yani helikopter dediğimiz şey sistem aslında. Süreler incelenmiş ve dağılımlar elde edilmiştir. İsteklerin varışsal arası süreleri ve helikopterin hizmet süreleri aşağıda kesikli olasılık dağılımlarıyla verilmektedir. İşte kesikli bir olasılık sorusu. Böyle bir şey çıktığında zaten sürekli dağılımın üç tane formülü vardı. Onları bilmemize gerek kalmıyor. Direkt soruyu çözebiliyoruz. altı talep için kuyruk sistemini simüle ediniz demiş. Şimdi burada bize bunu vermiş gördüğünüz üzere. Bakın bu ne anlama geliyor? bir dakika olabilir, iki dakika olabilir, üç dakika olabilir, dört dakika olabilir, beş dakika olabilir. Olasılığı bunun sıfır virgül bir demiş, bununkine sıfır virgül üç demiş, bununkine sıfır virgül üç demiş, bununkine sıfır virgül iki, bununkine sıfır. Yani e, varışlar arası zaman dediğimiz, yani ikinci aracın birinci araçtan sonra gelme ihtimali yüzde on ihtimalle bir dakikaymış, yüzde otuz ihtimalle iki dakikaymış diye bize böyle soruda bunları vermiş. Buradan biz zaten büyük F X dediğimiz bunun birikimli halini bularak şu tabloyu nasıl elde edeceğimizi öğrenmiştik. Bunu da elde ettik. Yine aynı şekilde bize bu tabloyu da soruda vermiş. iki oluyormuş. En az iki oluyormuş bunun işlem süresi. Yani bir dakika olmuyormuş yani. Öyle de olabilir. En az iki dakika sürüyormuş. üç dakikada sürebiliyormuş işlem. Yani bakım ya da işte yiyecek verme vesaire, burada olayı anlatmıştı ya. Yiyecek erzak nakli. O olay üç dakika sürebiliyormuş ya da dört dakika sürebiliyor. Bunun da işte olasılığı iki dakika sürme olasılığı yüzde kırk, üç dakika olma olasılığı yüzde kırk, dört dakika olma olasılığı ise yüzde yirmiymiş. Buna göre de bunun birikimli hallerini yazıyoruz. Bunu da yazmış oluyoruz. Aynı mantıkla önceki sorularda anlatıldığım için tekrar burada anlatmıyorum. Dolayısıyla biz aslında iki tabloya sahibiz.
Bir buna, bir de buna. Bu ne? Varışlar arası zaman buraya da yazmış. Bu da hizmet süreleri. Yani bu iki tablo üzerinden aslında bize bu sütunların anlamlarını vermiş. Bunları tek tek çözebiliriz. Mesela işte rastsal sayıyı böyle bize sınavda vermek zorunda bunları. Sınavda bunları verdikten sonra biz zaten otomatik yazabiliriz. C sütunu. C sütunu neymiş? Varışlar arası zaman. Varışlar arası zaman zaten ilk tabloydu. Dolayısıyla tek tek bunları yazabiliriz. yirmi sekiz için sıfır nokta yirmi sekiz anlamına geliyor bu. sıfır nokta yirmi sekiz. Bu, bu anlama gelir. sıfır nokta yirmi sekiz. Varışlar arası zaman üstteki tablo. sıfır nokta yirmi sekizin karşılık geldiği şey, bakın on ile otuz dokuz arasında olduğu için iki. yirmi dörde bakıyorum. iki. on ile otuz dokuz arasında olduğu için iki. sıfıra bakıyorum. bir. doksan ikiye bakıyorum. beş. sıfır yediye bakıyorum. sıfır yedi. bir. sıfır on sekize bakıyorum. on ile otuz dokuz arasında. iki. Dolayısıyla bu varışlar, C dediğimiz şey varışlar arası zamandı. Yani uzundu değil mi böyle? Varışlar arası zaman. Yani mesafe bildiren bir zamanda. Bir de nokta dediğimiz tam o zaman anlamına gelen nokta zaman. Ne oluyor? Bunu önceki videoda anlattığım için burada direkt anlatmadan kullanıyorum. Varış zamanı o zaman bunun iki olmuş oldu. Bunun birikimli olacağı için varış zamanı, yani buradan iki dakika, buradan iki dakika geçti. dört, bir, bir daha ekledim. beş, beş ekledim. on, bir ekledim. on bir ve iki ekledim. on üç.
Bunu da bu şekilde bulabiliyorum. Bir de diğer bir şeyimiz şu H sütunu ne anlama geliyor? Bakın rastsal sayı zaten. O sıkıntı yok. Bunu soruda bize verdi. Bu sıfır nokta yetmiş yedi. Çünkü bir ile sıfır ile bir arasında olmak zorunda rastsal sayılar. sıfır nokta yetmiş yedi demek istemiş burada. Bunlar da aynı şekilde sıfır nokta doksan dört vesaire demek istemiş. Dolayısıyla I sütunu ne anlama geliyor? Hizmet süresi. Hizmet süresi de hatırlarsanız alttaki sütundu. Dolayısıyla bunları da tek tek yazarsak yetmiş yedi için alttaki sütuna bakıyorum. yetmiş yedi nerede? Şu aralıkta. Dolayısıyla üç. doksan dört için bakıyorum. dört. otuz için bakıyorum. iki. Ve sıfır beş için bakıyorum. iki. otuz dokuz için bakıyorum. otuz dokuz buraya dahil gördüğünüz üzere. iki. yirmi sekiz için bakıyorum. iki. Böylelikle hizmet sürelerini de bulmuş olduk. <clears throat> Ve bunları bulabiliyoruz direkt soruda. Daha sonra hizmete başlama zamanı yüksek ihtimalle E. Evet, hizmete başlama zamanı, kısaltmanın açılımına bakmak lazım. Hizmete başlama zamanı da tam bir noktadır. Dolayısıyla hizmete başlama zamanına biz ne dememiz gerekiyor? İkinci dakikada geldiğine göre ikinci dakikada başlamış olacak, değil mi? Bu da nokta. Dolayısıyla tam ikinci dakikada başlamış oldu. Ne kadar bekledi? Önünde bir araç olmadığına göre, hani şey mantığıyla anlatıyorum da aynı mantık yani helikopter sorusu olması ya da aracın servise gidip gelmesi fark etmiyor. Sonuçta sıfır, sistemi bekletmiyor. Helikopterin boş kalma süresi aslında dükkanın boş kalma süresi, yani servisin boş kalma süresi, aynı mantık oluyor bunlar. Dolayısıyla e, ne kadar boş kaldı diye baktığımızda dikkat etmemiz gereken iki dakikada varmıştı ya, bakın. iki dakika sürmüştü ya burada varması. Varışlar arası zaman iki dakika. O yüzden burada iki olmak zorunda. Yani iki dakika boyunca hizmet etmiyor. Yol gidiyor helikopter. O yüzden buranın iki olması gerektiğine dikkat etmek gerekiyor.
Ee, burada şey aklınıza gelebilir. Neden ilk başta biz sıfır demedik? Hani birinci araçtan önce bir araç yok ki. Buraya biz sıfır deseydik diyebilirsiniz. Ancak bunu hocaya da sordum. Diyor ki eğer burada size rastsal sayı verilmişse buraya iki diyeceksiniz. Yani e, sıfır virgül yirmi sekizin karşılığı neyse onu vereceksiniz diyor mesela. sıfır virgül yirmi sekizin karşılığı burada on ile otuz dokuz arasında olduğu için iki. iki diyeceksiniz. Eğer buraya tire koyduysa, öyle bir soru vardı önceden hatırlarsanız. Bakın, hatta gideyim o soruya kadar. Çok geride. Bakın burada size tire verdiği için aslında siz boş dediniz. Yani size burada tire verdi. Dedi ki ilk araç için rastsal sayı vermiyorum. Çünkü bu gelişler arası süre, gelişler arası sürede bir önceki araç söz konusu değildir ilk araç için. Tire verir. Tire verirse tire yaparsınız. Ama size soruda e, rastsal sayı olarak bir değer verildiyse siz gelişler arası süreyi direkt var kabul edin yani. İlk aracın sisteme hemen dahil olmadığını, iki dakikada işte kaç dakikaysa bu o kadar dakikada geldiğini bilin. Yani şurada sayı olmasına rağmen bu ilk araç, ben buraya çizgi çekeyim, tire çekeyim diye düşünmeyin. ikiyi yazın. Burada iki, ne varsa o. Tire varsa tire ilk araç için. Yani burada ne varsa o aslında. Hiçbir şey düşünmenize gerek yok bu konuda. Dolayısıyla iki dakikada beklediği için sistem, helikopter iki dakika boş kalmış oluyor. Yani iki dakika boyunca yolculuk yaptığından boş kalmış oluyor. Burası o yüzden böyle olmuş oluyor. E, sistemden ayrılma zamanı o zaman ne olacak? J'ye baktığımızda bakın J isteğin ayrılma zamanı, bu da noktasal bir veri olduğundan. Dolayısıyla bakın iki, iki değil mi? iki dakikada geldi. iki dakikada hizmet aldı. Değil mi? iki dakika hizmet aldı. iki dakikada da geldi. O yüzden dördüncü, pardon, silelim burayı. dört değil. iki dakikada e, varıyor. E, üç dakikada hizmet alıyor. Bakın üç dakika hizmet alıyor. iki dakikada da varıyor. Dolayısıyla iki artı üçten beşinci dakikanın sonunda işi bitmiş oluyor. Sistemden ayrılması beş oluyor. Sistemde geçirilen zaman nedir? Sistemde geçirilen zaman da e, bekleme süresi artı, yani şu F artı aslında Yani isteğin bekleme süresi artı hizmet süresi olacağından, hizmet süresi de burada üç olduğundan üç olmuş oluyor. iki dakika yolda gitti yani sonuçta. Sistemde geçilen zaman üç olmuş oldu. Yine aynı şekilde devam edersek burada iki dedik buraya. Değil mi? Ancak sistemden ayrılma zamanı beş. Bakın burada varış zamanı dört. Artık şu kısma bakmamıza gerek çok yok aslında. dördüncü dakikada varmasına rağmen bu beşinci dakikada bittiği için biz buraya dört yazamayız. O yüzden beş yazarız. Çünkü beşinci dakikada ancak birinci isteğin e, muayenesi, işte yemek vermesi vesaire bitmiş oluyor. Dolayısıyla biz buraya beş yazarız. O yüzden de bir dakika bekledi deriz istek. bir dakika boyunca bekledi. Helikopter burada dükkan. Dükkana istekler geliyor. Helikoptere istekler geliyor. bir dakika boyunca da bekledi beş eksi dörtten. Dolayısıyla helikopter boş kalmadı. Hep dolu gitmiş oldu. Çünkü ya helikopter bekler ya da istek bekler. Dolayısıyla hizmet süresi de dört olacak. Bakın hizmete başlama zamanı beşti değil mi? beş artı dörtten de burayı dokuz olarak bulmuş olacağız. Yani dokuzuncu dakikada sistemden ayrılıyor. Sistemde ne kadar vakit geçirecek? dört dakika hizmet süresi aldı. bir dakikada bekledi istek. O yüzden dört artı birden beş. Yani aslında şurası sistemde geçirilen sürenin F artı I olduğunu söyleyebilirim direkt. F artı I. Çünkü bekliyorsun, bir de hizmet alıyorsun. Dolayısıyla bu mantıkla sorunun devamını yapıyoruz. Geri kalan kısmı hızlı bir şekilde yapayım o zaman. dokuzuncu dakikada bitti. Yani sistemden ayrılma zamanı dokuz. Ancak gördüğünüz üzere bu beş. Dolayısıyla ben buraya mecburen dokuz yazarım. dört dakika boyunca isteğin beklediğinden bahsederim. dokuz eksi dörtten. Dolayısıyla burası sıfır. Dolayısıyla da sistemden ayrılma süresi hizmete dokuzuncu dakikada başladığı için, hizmete dokuzuncu dakikada başlayıp da iki dakikada hizmet aldığı için on bir olduğunu söyleyebilirim. Sistemde geçirilen zamanında aslında dört dakika bekleme ve iki dakika hizmetten altı olduğunu söyleyebilirim. Devam edersek Bu sefer on birinci dakikada bitirdi üçüncü araç işini. Ancak bu onuncu dakikada geldi. Dördüncü araç yani erken geldi. on birinci dakikada ancak hizmete başlayabilecek. Bir dakika boyunca istek bekleyecek. Dolayısıyla burası sıfır oldu. Bekleme süresiyle e, işte hizmet süresini, işte hizmete başlama süresi olan on bir ile hizmet süresini topladığımızda on bir artı iki, on üç sistemden ayrıldığını görebiliriz. Sistemde geçirilen zamanda zaten bir artı ikiden üç şeklinde düşünebiliriz. Bekleme süresi ve hizmet süresinden. Yine devam edersek bakın on üçüncü dakikada sistemden ayrılmış. on üçüncü dakikadan e, sistemden ayrılmış. Ancak beşinci araç iki dakika erken gelmiş. Dolayısıyla aslında iki dakika bekleyecek. Yazamadım ya. İkinci dakika, iki dakika bekleyecek. Burada da o yüzden on üçten başlar. Çünkü ancak dört, ondan önceki araç on üçüncü dakikada işini bitirmiş. Dolayısıyla bu şekilde oldu. Burası da sıfır oldu. Çünkü helikopter boş kalmıyor. Ya helikopter bekler ya da istek bekler. Yani ya dükkan bekler ya da kuyruktaki araç bekler. Yani istek bekler. Dolayısıyla sistemden ayrılma zamanına baktığımızda sistemden ayrılmak için sisteme başlama zamanı on üç artı e, sisteme başlama zamanı on üç artı hizmet süresi olan ikiden on beş olduğunu görebiliriz. Aslında bunu da sisteme başlama zamanı artı hizmet süresinden geldiğini söyleyebiliriz. Yani E artı I'nın J'ye eşit olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii bunları ezberlemeye gerek yok. Mantıken düşündüğümüzde çıkıyor. Hizmete başlama zamanıyla hizmet süresini toplarsanız zaten hizmetin sonunu, sistemden ayrılış zamanını bulmuş oluyorsunuz. Evet, burası da on beş çıkmış oldu. Dolayısıyla sistemde geçirilen zaman dediğimiz şey de zaten iki artı ikiden dört yapmış oluyor. Hizmet süresi artı kuyrukta beklediği, isteğin kuyrukta beklediği zaman. E, Dolayısıyla on beşinci dakikada önceki araç bitirmiş. Sen on üçüncü dakikada gelmişsin. Erken gelmişsin. iki dakika bekle. on beşinci dakikada ancak hizmete başlayabiliriz. Dolayısıyla helikopter, yani sistem, yani dükkan hiç beklemedi. Hep dolu kaldı. E, Dolayısıyla buradan da sistemden ayrılma zamanını hesaplamak istediğimizde hizmete başlama zamanıyla hizmet süresini toplayacağız. on beş artı ikiden on yedi sonucuna ulaşıyoruz. Sistemde geçirilen zamanı da bekleme süresi, yani F ile sistemden e, pardon hizmet süresini topladığımızda, bekleme süresiyle hizmet süresini topladığımızda sistemde geçirilen zamanı buluyoruz. Yani iki artı ikiden dört buluyoruz. Bu şekilde çözmüş olduk.